Herkese tekrardan merhabalar. Bugün sizlere buzluktaki badalan fasulye en lezzetli şekilde nasıl pişirilir bununla ilgili bir video hazırladım. Hemen tarifin detaylarına geçiyorum. İyi seyirler dilerim. Eylül ayı başlarında pazardan kabuklu olarak satın aldığım badalan fasulyeleri bu şekilde temizledim ve buzluğa dayanıklı kaplar içerisinde dondurucuda muhafaza ettim. Bu fasulyeyi önceden ıslatmaya hiç gerek yok. Çok kısa sürede pişen çok da lezzetli bir fasulye. Ben bugün badalan fasulyemi etli olarak pişiriyorum. Bunun için uygun bir tencereye aldım ve içerisine 2-3 yemek kaşığı sıvı yağ koyduktan sonra kuzu etlerimi güzelce bir soteliyorum. Kapağını kapatarak kendi suyunu salıp sonrasında suyu çekinceye kadar kuzu etlerini güzelce kavuruyorum. Siz bu tarifte et kullanmak zorunda değilsiniz. Bu fasulye başlı başına çok lezzetli oluyor. Ama ben bugün etli olarak yapmak istedim. Şimdi güzelce kuzu etlerimi suyunu çekinceye kadar kavurdum. Bu aşamada üzerine şimdi bir tane orta boy yemeklik doğranmış soğan ilave ediyorum. Soğanlarla birlikte de kuzu etimi güzelce sotelemeye devam ediyorum. Soğanlarla birlikte etlerimi kavururken bu aşamada içerisine şöyle 2 diş de sarımsak ilave ettim. Sarımsağı da ekledikten sonra 1-2 dakika kadar daha güzelce kavurdum. Biraz daha içerisine sıvı yağ ekledim. Fasulye, nohut gibi yemeklerde bol yağlı, bol salçalı olması daha lezzetli olmasını sağlıyor. Şimdi tuzunu da ekleyerek güzelce etlerimi kavurmaya devam ettim. Badalan fasulye kuru fasulye gibi öyle bir saatte pişen bir fasulye türü değil. 15-20 dakikada çok kısa sürede pişen çok da lezzetli bir fasulye. Sizlerin de gördüğünüz zaman mutlaka alıp bu şekilde bu tarifi denemenizi tavsiye ediyorum. Şimdi pişen etlerimin üzerine bir dolu yemek kaşığı domates salçası ve yine bir dolu yemek kaşığı da biber salçası ilave ediyorum. Salçayı da yine güzelce kavuruyorum ve kavurduktan sonra içerisine fasulyelerimi ekleyeceğim. Öncesinde böyle buzluk kokusu olmaması ve içindeki buzların erimesi için süzgeç içerisine aldığım fasulyelerimi güzelce bir yıkıyorum. Bu sayede fasulyelerin içerisinde herhangi bir buzluk kokusu da olmamış olacak. Süzgeçteki fasulyelerimi iyice suyunu süzdükten sonra şimdi salçalı etli karışımımın içerisine aktarıyorum. Dediğim gibi ben bol salçalı sevdiğim için yemek kaşığıyla kullandım salçayı. Sizler dilerseniz tatlı kaşığı olarak da salça miktarını azaltabilirsiniz. Bu aşama çok önemli. Salçayla birlikte fasulyeleri en az 3-4 dakika güzelce kavuracağız. Fasulyeleri kavurduğumuzda lezzeti, aroması daha güzel olacaktır.
Ben tüm yemek tariflerinde mutlaka 2-3 dakika kavurma işlemi yaparım. Yine bu aşamada bir tatlı kaşığı kadar daha tuzu ekliyorum ve sonrasında da damak tadıma göre baharatlar kullanıyorum. Ben tatlı toz kırmızı biber, karabiber, pul biber ve biraz da kimyon kullandım. Sizler sevmediğiniz herhangi bir baharat varsa onları eklemeyebilirsiniz. Ama bu tarz bakliyatlarda kimyon kullanırsanız hem hazmı daha güzel oluyor hem de yemeğe güzel bir aroma katıyor. Baharatlarıyla birlikte de güzelce kavurduğum fasulyemin üzerine şimdi sıcak su ilave ediyorum. Bu fasulye türü suyu çok seviyor. Üzerini geçecek kadar, hatta biraz daha fazla sıcak su ilave ederek güzelce karıştırıyorum ve kapağını kapatarak orta ateşte fasulyelerimi pişirmeye bırakıyorum. Badalan fasulyemi orta ateşte toplamda 20 dakikada ara ara kapağını açıp karıştırarak pişirdim. Pişirirken suyu azalırsa biraz sıcak su ilavesi yapabilirsiniz. Yemeğiniz pişerken kapağını da ara ara açıp karıştırın ki fasulyelerin her yeri eşit bir şekilde pişsin. Evet, gördüğünüz gibi fasulyem suyunu çok güzel çekti. Çok güzel özlü bir kıvam elde etti. Ben orta ateşte toplamda 20 dakikada badalan fasulyemi pişirdim. Şöyle çatalla ezerek de pişip pişmediğini dilerseniz kontrol edebilirsiniz. Evet, pişen badalan fasulyemi artık ocaktan alıyorum ve güzelce dinlendikten sonra servise hazır hale getiriyorum. Bu fasulye gerçekten hem çok lezzetli hem de kolay pişmesi yönünden de çok da pratik bir tarif. Sizlerin de bu güzel tarifi mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Bu arada kanalımı ilk kez bu videom sayesinde izliyorsanız eğer ve kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı ve tariflerimden önceden haberdar olmak için de bildirim zilini açmayı unutmayın lütfen. Evet, pişen ve dinlenen badalan fasulye yemeğimi şöyle yakından da size göstermek istiyorum. Bu güzel tarifimi deneyecek olan herkese de şimdiden afiyet olsun diyorum. Evet, bir tarifimin daha sonuna geldim. Beni buraya kadar izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Sizlerden ricam tarifimi beğenmeyi ve sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın lütfen. Başka güzel tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.